Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemle benim yapmış olduğum alışverişi göstereceğim arkadaşlar. Bu kanal değişik değişik videolar olacak bu kanalda arkadaşlar. Sadece zayıflama videosu değil, alışveriş, market alışverişi, A 101, BİM, ŞOK. Burada şu anda onlar var. Bu tarz alışveriş, pazar alışverişi, daha farklı kıyafet vesaire bu tarz şeyleri de yükleyeceğim arkadaşlar. Yemek, genel bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar BİM'den almış olduğumuz annemle ikimizin Chefs'in şöyle arkadaşlar dörtlü tava seti 18 santim arkadaşlar, 20 santim, 24 ve 28 santim olmak üzere boy boy bir tava. 4 tanesi 40 liraydı arkadaşlar. Şöyle deseninde. Şöyle koyayım arkadaşlar. Sonra BİM'den arkadaşlar şöyle bir fincan takımı aldık arkadaşlar. Bu da Love'ın. Şöyle göstereyim. Şöyle içi de çok güzel arkadaşlar. Bununla kahve, çay çok güzel bir şekilde içilir. Altılı bunlar da arkadaşlar şöyle. Tabakları da çok güzel şöyle. Tabakları da arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Çok kibar bir takım. Çok seviyorum. Cam olduğu için içtiğiniz şeyleri de görebilmeniz çok bu anlamda güzel arkadaşlar. Bu da 6 tane fincanı var. Sonra arkadaşlar limon aldık böyle. Şöyle koyayım. BİM'den limon aldık. 4,5 liraydı bu limon arkadaşlar. Bayağı var zaten içinde. Bunu arkadaşlar 12,5 lira verdik. Bu dörtlü tavada dediğim gibi 40 liraydı arkadaşlar. Daha sonra şöyle kupalar gelmişti arkadaşlar. Renkli renkli şöyle. Bir turuncusunu aldık. Bir kırmızı rengini aldık. Bir de sarı rengini aldık arkadaşlar. Bunların üçü de, yani tanesi 3 liraydı. 3 tanesi 9 lira arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Bir de arkadaşlar bunu boşalttık. Şekerliğe koyduk arkadaşlar. Bu da Torku'nun kakaolu ve portakal aromalı şekeri. Böyle akide şekerleri, akide Mevlana şekerlerine benziyor arkadaşlar, pardon. Bu da çok lezzetli yani. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu alın muhakkak. Daha sonra arkadaşlar böyle mutfağımın milföyünü aldık. Yaklaşık 3 liraydı herhalde. 2,5 ya da 3 lira olması lazım. Bunlar da gayet güzel oluyor arkadaşlar. Bayağı güzeller yani.
Şöyle arkadaşlar. Bunu diğer vloggerlarda da görmüştüm. Çok lezzetli olduğunu söylemişlerdi. 12,5 liraydı bu. Dondurucu kısmında bulunan bir pasta bu. Çok lezzetli olduklarını söyledikleri için aldım. Bakacağız artık ne kadar güzel. Bu da BİM'den alındı arkadaşlar. Bir diğeri de şu arkadaşlar. Bu da çok şık ve fiyatı da o kadar uygun ki arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kapağı var. Böyle. Bu da Love'ın arkadaşlar. Love yazıyor burada. Pembe böyle. Çok şık bir sürahi arkadaşlar. Bu da 3.95 falan da galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. Bir tane arkadaşlar yarım yağlı süt aldık. Böyle poğaça vesaire şeylerde kullanmak için. Bir de müsli falan yemek için arkadaşlar. Yulaf diyet yaptığımız için. Daha sonra BİM'den aldığımız şöyle arkadaşlar. Şu pamuk yağı yeni çıkmış arkadaşlar ama çok çok lezzetli bir yağ arkadaşlar. Tavsiye ediyorum yani. Muhakkak gidin bir bakın. 24 liraydı herhalde. Şu an indirim olduğu için 24 lira bu arada. Bayağı bir lezzetli bir yağ yani. Çok memnun kaldığımız için ikinci sefer aldık bundan. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Şöyle Banvit'in arkadaşlar çiftlik tavuğunu aldık arkadaşlar. Bitkisel yem ile beslenmiş. Tamamen organik. Bu da yaklaşık 25 falan. 25 liraydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ama çok lezzetli ve yağlı bir tavuk arkadaşlar. Bununla yani bayağı bir böyle haşladığınız zaman bayağı bir tavuk böyle yağı tarzı bir şey çıkıyor. Yani böyle sarı bir yağ gibi bir şey çıkıyor yani. Yağ da arkadaşlar böyle kalıp gibi yani katı bir yağ kıvamını alıyor. Bayağı bir yağ çıkıyor. Bayağı da lezzetli. Biraz fiyatı organik olmasından dolayı pahalı ama çok lezzetli arkadaşlar bu. Bunu da kesinlikle bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle gidin alın. Şu şekeri kesinlikle kesinlikle tavsiye ediyorum. Milföy de gayet güzel. Bir de şu yağı çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bayağı. Şimdi BİM'inkiler bitti arkadaşlar. Onları bir köşeye alalım arkadaşlar. Ki karışmasın gösterip göstermediklerimizle. Bu göstermiş olduklarım BİM'di arkadaşlar. Şimdi A101'e geçiyoruz arkadaşlar. A101'den şöyle bir pilavlık bulgur aldık. Anadolu mutfağının. Bunların hem fiyatları uygun oluyor arkadaşlar. Herhalde 3 lira mıydı, 3,5 muydu, öyle bir şeydi. Hem de bayağı lezzetli ve güzel tane tane oluyorlar. Şöyle bir A101'den arkadaşlar patates aldık hazır. Bu da 2,5-3'tü. Toptan aldığımız için arkadaşlar fiyatlar aklımda kalmıyor. Fişi de almayı unutmuşuz. Şöyle bir sosis aldık arkadaşlar. Bu da 6 lira mıydı? Öyle bir şeydi herhalde.
Şöyle bir tane kabartma tozu arkadaşlar, onlu. A101'den aldık. Bir tane vanilin şekerli. Daha sonra şu çıt kırıldım aldık, çubuk kraker. Baya güzel oluyor arkadaşlar. Bunların tuz oranları daha düşük olduğu için diyet için de çok iyi arkadaşlar. Kakao kremalı gofret aldık böyle. Arkadaşlar şöyle bir tane galeta unu aldık İnci'nin. Bunlar da çok güzel köftelere, böyle köfteye çok yakışıyor zaten. Bir ekmek, ufalanmış bir ekmek tadı var arkadaşlar bunda da. Bayağı lezzetli yani. Her yerinki güzel olmuyor. Bir de Kekspır'ın meyveli kekini aldık arkadaşlar. Bunlar da lezzetli oluyor. Bayağı güzeller. Daha sonra Şok'a gittik arkadaşlar. Şok'tan da iki tane şöyle sana yağ aldık arkadaşlar. Bir tane şöyle çöp torbası aldık. Şöyle Şok'tan aldık bunları. Şu Mintax'ın bu bulaşık süngerini aldık. Bunlar bayağı güzel. Her hafta muhakkak alıyoruz arkadaşlar. Zaten çekeceğim, göreceksiniz. İki paket şöyle temizlik bezi aldık. Bunlarla işte tezgah üstünü silebiliyorsunuz arkadaşlar. Bulaşıkların bulaşık şeyler oluyor ya böyle. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şunlar oluyor ya, bunların altına koymak için de çok güzel. Ya da şu kırmızı kısmına koyup da hani sıvıyı çeksin diye, o anlamda da çok güzel arkadaşlar. O yüzden iki paket alıyoruz cam silmek için, ayna silmek için. Hani yerin tozunu falan almak için de bayağı güzel. Bunlardan aldık. Sonra bir başka bir marketten arkadaşlar şöyle bir çubuk tarçın aldım. Bu da zayıflama videosu çekeceğim arkadaşlar. Ne yaptığımı anlatacağım size. Çok etkili bir şey arkadaşlar. Çikolata falan yemek istemiyorsanız eğer bunu muhakkak tavsiye ediyorum. Tabii ki bunun nasıl kullanıldığını size söyleyeceğim arkadaşlar. O yüzden videomu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir de aynı marketten şöyle bir arkadaşlar sıvı sabun aldık. 5 litre. Bunlar da bayağı güzel oluyor ve kokusu çok güzel Hobby'nin. Benim alışveriş videom arkadaşlar böyle. Şöyle bir dakika arkadaşlar, düzeltip geliyorum.